Woodenzy ailesine hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Woodenzy doğal ahşap kaplamasının telefonunuza nasıl uygulandığını detaylı bir şekilde anlatacağız. Öncelikle ıslak mendil yardımıyla telefonumuzun arka ve yan kısımlarını güzelce temizliyoruz. Ahşap kaplamada ve merkezleme aparatında bulunan hizalama çizgilerinin birbirini karşıladığından emin oluyoruz. Merkezleme aparatımızı ters çevirerek kaplamaya hazır hale getiriyoruz. Ahşap kaplamanın yüzeyindeki yapışkan kağıdını çıkartıyoruz. Telefonumuzu vantuz yardımıyla merkezleme parçasına yerleştirip eşit güçte baskı uygulayarak aşağı doğru bastırıyoruz. Merkezleme parçası ve vantuzu telefonumuzdan ayırıyoruz. Kaplamamızın kenarlarında kalan yapışkan kağıtlarını kaplamamızdan ayırıyoruz. Kaplamamızın kenarlarını bu şekilde bastırarak yapıştırıyoruz. Açıkta kalan köşeleri elimizle baskı uygulayarak yapıştırıyoruz. Kaplamamızın kenarlarını bu şekilde bastırarak yapıştırıyoruz. Son olarak logo ve tuş takımlarını telefon üzerindeki yerlerine yerleştiriyoruz. Telefonunuz ve siz artık ahşap kaplamanızın keyfini çıkarabilirsiniz. Hadi doğaya dokunun, doğallığı hissedin.